Merhaba arkadaşlar. Ruhsata gerek yok serimizin ikinci tüfeği Hatsan Mod yüz elli beş Torpedo Vortex Quattro modeli. Pistonlu bir tüfeğimiz bu. Yaylı tüfeklere göre vuruş gücü daha kuvvetli. Dilerseniz yakından incelemeye geçelim. Silahımızı inceleyelim. Buraya darbe emici bir yapı tasarlamışlar. Dipçik kısmına gayet de güzel olmuş. Emniyet olarak horoz emniyeti mevcut burada. Silah kurduğunuz zaman zaten kendisi direkt emniyetli vaziyete alıyor. Siz atış yapacağınız zaman açık konuma getiriyorsunuz. Burada zaten kırmızı var. Bütün e, tüfek ve tabancalarda aynıdır zaten. Kırmızı işaret tehlike anlamı taşır. Kırmızı açık olduğu zaman silah ateşe hazır demektir. Biz emniyetimizi alalım silahımızı tekrardan. Burada gez olarak sağ sol ayarı, üst alt ayarı olarak bir gez var. Mermi koyacağımız yere gelirsek burası böyle buradan yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Namluya doğru çekip ittiğiniz zaman şurada boşluk var. Mermiyi buradan içeriye koyuyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Mavzer gibi bir şey tasarlamışlar. Burada fosforlu arpacık var. Bunun üst namlusu diğer havalı tüfeklere göre sabittir. Hani ben size ilk başta Vortex dememin sebebi oydu. Pistonlu yani. Burada silahımızı kurmak için, tüfeğimizi kurmak için diyelim. Burada şu tarafta yaklaşalım şuraya. Bakın burada bir mandal var. Bu mandalı yukarıya doğru ittiriyorsunuz ve bunu biraz sertçe aşağı bastırıyorsunuz. Şurada bunun düğmesi var. Bu düğmeye basıp bunu yukarıya kaldırmanız gerekiyor. Şimdi mesela basmayalım. Bakın bu kalkmaz. Bu mandala basıyorsunuz ve bunu kapatıyorsunuz. Tüfeğimizin tanıtımını yaptık arkadaşlar. Şimdi attığı fişeklere bakalım. Bu fişek Hatsan'ın Herkül diye bir havalı tüfeği var. O havalı tüfek bunun bir mod daha üstü. Ee, o havalı tüfeği çekmedim. O havalı tüfek ne e, yaylı ne pistonlu. Onun e, tüpleri var. Hava tüpleri. Onlar daha kuvvetli. Bakın burada gördüğünüz gibi bu altı otuz beş tabanca mermisi boyutunda. Yani gayet öldürücü bir tüfek. Bunu çok kullanmıyorum ben. Silahı çünkü yoruyor. Diğer en çok kullandığıma geçelim. En çok kullandığım fişeği bu.
Tabii siz keyfinize göre. Bu yalnız biraz buna göre ya pahalıdır fiyat olarak. Zaten yapısından da anlamışsınızdır. Şimdi şuna dikkat çekmek istiyorum. Bunun rengi beyaz, bununki siyah. Görüyorsunuz. Bunda e, fişek kalitesinde en kaliteli sayılabilecek fişek, en yumuşak fişeği almalısınız. Yani bunu dişinizle bile kontrol edersiniz. Bir av bayisine gittiğin, gittiğinizde alın, ağzınızda böyle sakız gibi erimesi lazım. Çünkü yumuşak olduğu zaman e, darbesi daha kuvvetli oluyor. Tüfeğimiz ve mermilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ruhsatsız, Rus yani ruhsatsız derken ruhsata gerek yok. Ama ve lakin taşımak ve avda kullanmak yasak. Kılıfının içinde taşımalısınız. Sadece hobi atışları yapabilirsiniz. yirmi beş otuz metreden insanda öldürücü etki yapabilir. Onun için dikkatli olmalısınız. on sekiz yaş altından küçükler zaten kullanamıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.